Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Fakat ben şu an Japon VPN uygulamasıyla oyuna giriş yapıyorum. Çünkü saatimiz şu an 10'u 8 geçiyor. Birkaç dakika önce Japonlara oyunu açtılar. Ben bu videoyu çektiğim an itibariyle bizim ülkemizde oyun açılmadı. Fakat yayınladığımız an itibariyle her yerde açılmış olabilir. Sıcağı sıcağına gelenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ancak Japon VPN kullandığımda ne yazık ki internet çok yavaş olmakta. 9 MB şeyi bile daha gecikmeli doldurabildi. Hemen bakalım arkadaşlar. Kampanya, hediyeler, paketler neler? Bugün Meksika Ligi ile alakalı Showtime paketi geldi. Bu sol taraftaki, sağ taraftaki pazartesi gelmişti. Güncelleme yapan herkese bir tane ücretsiz açma hakkı veriyorlar. Çok merak ediyorum, o paketten mi verecekler? Şimdi oradan da Showtime çıkarmak çok zor olur. Bu kampanyanın son haftası, 3. haftası, her gün bir tane ücretsiz epic açma hakkı. Dovbyk hediye edildi. Dovbyk'i Player of the Week'e ekleyebilirlerdi. Santrafor adaylarından birisiydi. Hediye ettiler. Seviyesini görmemiz lazım. Meksika erken güncelleme bonusu. Meksika paketinden vermişler ücretsize. Bu kadar. Şimdi Asya Kupası ile alakalı da bir turnuva var arkadaşlar. Özellikle onu inceleyelim. Hediyeler neler? Erken güncelleme bonusu ama şu Dovbyk'e bir bakalım. Gelişi nasıl? Bu mu? 92 seviye. Tamam, güçlendiricisi var ama yani olmamış. 92 seviye düşük kalmış. Bedava hediye edilen futbolcu. Hayal kırıklığı. Şimdi diğerlerini de alalım arkadaşlar. Tümünü al dedik. Hemen etkinliklere bakalım. Sonra paketleri inceleyelim. Manşette neler var? Asya Kupası ile alakalı etkinlik var arkadaşlar. 20 gün sürüyor. Bunun hediyelerini merak ediyordum ben de. Konami duyurusunu yaptı ama hediyeleri paylaşmamıştı. 5 puan biriktirin. Bir maç kazanın. Hediyeler burada. Mücadele 1 40.000 GP. Mücadele 2 60.000. Hep GP mi veriyor? 80.000, 100.000. Sonra beceri antrenörü. Ha, bu kadarmış. Hiç eFootball parası falan da yok. Tek tek tüm etkinliklere bakalım ama. Yapay zekaya karşı diyelim. VPN'le bağlandığımız için de birazcık kasıyor ama. Asya. Yine buradan kontrol edelim. Yani turnuva getiriyorlar ama hediyeler hep GP. GP, GP. İnsan eFootball parası falan koyardı ama yapay zekaya karşı oynuyoruz. Bu bölüme koymuyorlar. Online maça bakalım arkadaşlar. Meksika Ligi etkinliği gelmiş. Buradan Player of the Week için bir tane açma hakkı veriliyor. Yanında burada da etkinliğimiz var. Buradan daha fazla antrenör ve GP kazanıyoruz. Diğeri pazartesi günü gelmişti. Online maç kısmına bakalım. Pazartesi gelen. Bu etkinliğin hediyesini kontrol edelim. Geçen hafta 100 eFootball parası vardı. Bu hafta yapmamışlar. Geçen hafta vardı, bu hafta yok. Asya Kupası ile alakalı burada etkinlik var. Hemen kontrol edelim arkadaşlar hediyelerini.
50 futbol parası, 3 tane beceri antrenörü. Burada 50 futbol parası vermiyordu bu. Değil mi? Evet. Aynı geçen hafta olduğu gibi. Buradan 50 futbol parası kazanırız. Bir tane de buradan. Efootball parası 50-50, 100 efootball parası kazanabiliyoruz. Bu hafta daha az oldu geçen haftaya göre. Antrenör GP kazanacağımız. Round 1 de var burada. Oynamadıysak Round 1'i de oynayabiliriz arkadaşlar. Efootball parası orada da vardı. Ligime bakalım kiralık oyuncular olarak kimler eklendi? Puan takas et. Kiralık oyuncular. Rodri. Rodri eklenmiş miydi? Ruben Dias eklenmişti değil mi? Rodri eklenmedi. Hernandez'in bu kartı. Tchouameni, Joelinton, Pickford'un 94'lük kartı. 94'lük Iago Aspas. Moreno'nun 96'lık kartı. Bu isimler. Şimdi gelelim paketlere arkadaşlar. Bugün oyuna bir de yeni epikler eklendi. Roberto Baggio oyuna eklendi. Bakalım ne zaman gelecek tabi. Ve seviyesi nasıl olacak? Özellikleri nasıl olacak? Buradan bir tane ücretsiz açma hakkı veriliyor. 4 tane Showtime var ama içeride renkli kartlar da bulunuyor arkadaşlar. Toplamda 100 tane futbolcu. Yani bir tane ücretsiz açma hakkı veriyorlar ama buradan büyük ihtimalle normal kart futbolcu çıkarabiliriz. Player of the Week'e bakalım Konami kimleri tercih etmiş. Dün paylaşmışlardı Ferran Torres'i güçlendiricisiyle birlikte. Keşke seviyeyi daha da yukarıya çıkarsalardı. Vlahovic'te güçlendirici yok. Gabriel tercih edilmiş Arsenal takımından. Martinelli tercih etmemiş Konami. Jota santrafor olarak geldi. Kaleci beklenen kaleci Kerem Aktürkoğlu tercih edildi. Zaha'yı tercih etmedi. Okafor'u Milan'dan tercih etmişler. Brais Mendes, Carvalho, Zurkowski birazcık arttırsalardı. Çok düşük yapmışlar ama güçlendirici var. Ve sol bek Wendel. Beklenen çoğu oyuncuyu Konami getirdi. Bunun yanında başka paketimiz yok arkadaşlar. Bunlar zaten olanlar, haftaya yeni adaylı sözleşme paketleri falan girecek. Şurada 3 tane açma hakkımız var. Ben bu zamana kadar epic çıkaramadım. 11 tane açılım gerçekleştirmişiz. Artık gelsin şu epic. 2 hafta oldu. 3. haftaya başlıyoruz. Ben bir Fernando Torres istiyorum zaten. Bir de veriyormuş. Yok. Zaten bir kutlama ekranı da olmadı animasyona. Şimdi 2 tane daha kaldı. Fernando Torres'i çok severim. Pakette en çok istediğim isim o. Van Basten tarzı oyuncuları çok kullanmıyorum. Hani en yüksek seviyeli olsa da o tarz oyuncularla çok oynamıyorum ben. Yine bir şey çıkaramadık. Son açma hakkımız. Oyunda bakmadığımız bir şey. Aa geliyor, bir şey geliyor. Acaba kim geliyor? Hadi be Fernando Torres. Düşük seviyeli biri vermese. Kullanacağımız bir oyuncu olsa İngiltere Ligi. Rosicky geldi. Yine bir deneriz bu kartını. Epic sonuçta ama istediğimiz epiklerden birisi değildi. Ofansif ortası ama deneriz, kullanırız. Maksimum seviyesi, özellikleri nedir? Aa, buradan açmamışız. Bir de şuradan açalım.
Şimdi 3 yıldızlı futbolcu verecek. Hani Player of the Week'ten verse yine yüksek seviyeli futbolcu belki çıkarabilirdik. Normal kart. Yani bir tane ücretsiz açma hakkı veriyorlar ama pek bir işimize yaramıyor arkadaşlar. Gözümüzden kaçan bir şey var mı diye bakalım. eFootball parasında mobile zam gelmedi ama Microsoft Store'dan alım yapan arkadaşlarımız varsa Windows 10 kullananlar ya da Xbox, orada zam var. eFootball parasına bakalım. Galiba böyleydi. Mobilde herhangi bir zam yok ama Steam'de Türkiye'de değil iki tane ülkede zam yaptılar. Microsoft Store'dan alım yapılıyorsa Windows 10, Xbox kullanan arkadaşlar için zam yapıldı. Gözümüzden kaçan bir şey yok galiba arkadaşlar. Bu videoyu da sizlerle sıcağı sıcağına paylaşmaya çalışacağım ben de. Yine de şöyle kontrol edelim. Bugün yeni eklenen epikler falan var. Haftaya pazartesi gelecekler açıklanacak. Dizilişi değişen takımlar var. Onlara bakacağım. Bugün onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.